Abi! Abi! Sokum. Peki vokalist kim? Sen? Ben mi? Ben ne anlarım vokalden? Anlarsın, anlarsın. Hem de iyi anlarsın. <laughs> Kımıl kımıl tüm yıldızlar, dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte bak şu bir koyun belki, şu da süt annemi andırıyor. Kayan bir yıldız, dilek tutmalı, inşallah kafama düşer. Ah! Oh, Yine tuttu, yıldız değilmiş, bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli, bu